Haramdır Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz tutmak. Haramdır Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz tutmak. Müfessirler diyorlar ki kesinlikle abdestsiz ona tutmayın. Ancak mutahhar olduğu halde ona ellerini tutsunlar şeklinde.
Vakıa suresi yetmiş dokuzuncu ayetinde la yemussuhu illel mutahharun denmekte. Yani bu kitaba, buna ancak, ona ancak temiz olanlar dokunur. Şimdi bir defa orada mutahhar, mutahharun kelimesi, temiz kelimesi müminlerin, akıl sahiplerinin ve meleklerin sıfatıdır. Ee, iki, e, dokunma burada anlama manasında, yani anlamına ulaşma manasındadır. Buradan hareketle şu, şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. O kitabı ancak aklını ve kalbini şirkten ve mistik ve ezoterik bir takım kirlerden, pisliklerden arındıranlar ancak onu anlayabilir diye çok rahatlıkla anlaşılabilecek bir ayeti kitaba abdestsiz bir şekilde dokunamazsınız diye anlamak çok büyük bir yanlıştır. Çünkü Allah Teala abdest almayı sadece namaz kılmaya hasretmiştir. Ey inananlar! Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ila salati fagsilu vucuhakum diyerek namaza kalktığınız zaman, salata kalktığınız zaman şöyle şöyle yaparak abdest almış olursunuz. Bunu getirip de Kur'an okumaya dönüştürmenin hiçbir anlamı yok. İkincisi, abdestsiz olmak pis olmayı gerektirmez. Ki ona ancak temiz olanlar dokunsun diye bu ayeti Vakıa yetmiş dokuzu anlamış olalım. Her bakımdan böyle bir ayet zaten Kur'an'a yaklaşmaktan korkan, alıp okurken onu anlamayı hiç düşünmeden kitaba yaklaşan insanları biraz daha o kitaptan uzaklaştıracak bir şey haline dönüştürülmüştür. Abdest sadece ve sadece namaz kılarken Allah Teala'nın yapmamızı istediği bir şeydir.